Emre'nin montunda kan bulundu. Bunu inkar mı edeceksin? Bekle, gitme. Beni dinle. Emre'nin kızımın kaybolmasıyla bir ilgisi varsa bu işi sonuna kadar götürürüm.
Hakkında bir delil yokken oğlumu suçlayamazsın.
Bana hikaye anlatma İpek. Oğlun ta başından beri bize yalan söyledi.
Peki ya sen?
Ben ne?
Sen hiç yalan söylemedin mi?
İpek, ne zırvalıyorsun?
Zırvalamıyorum. Kimimizin küçük, kimimizin büyük yalanları vardır. Sana sadece bunu hatırlatıyorum.
Neden bahsediyorsun sen?
Çok iyi biliyorsun kimden bahsettiğimi. Jülide'den bahsediyorum. Sekreterinle 2 yıldır süren ilişkinden bahsediyorum. Zafer Demiray.
Anlıyorum. Evet efendim. Bu görevi kayıp büronun en tecrübeli amir ve memurlarıyla yapıyoruz. Basına haber sızması bizim de canımızı sıkıyor. Bu soruşturmanın ve kayıp kızın güvenliğini zora sokan bir durum. Sızıntının failini bugün bulamazsak tüm büronun görevine son verip yeni bir ekip kuracağım. Tamam Sayın Valim. Gereğini yapacağımdan şüpheniz olmasın. İyi günler. Of Kaan, of.
Savcının iddianame hazırlaması için daha fazla delil gerekiyor. Emre ve Rüzgar'ı mercek altına alacağız. Haklarındaki her şeyi bilmek istiyorum. Ne yiyor, ne içiyorlar, ne dinliyorlar, kiminle geziyorlar, nereye gidiyorlar.
Bunlardan biri, belki de ikisi kızı öldürdüler. İkisinin de sebepleri var. Ortada kan da var.
Ama parti gecesinden hemen sonra Zeynep'in görüntüleri var elimizde.
Tuvalette saçları bulduk ama kuzeninin evinde de saçları vardı. Belki bu da bir planın parçası.
Emre ve Rüzgar böyle bir plan yapamaz. Bu profesyonel bir iş.
Çocuklarını korumak için anne ve babalarının neler yapabileceğini gördük. Hepsi işin içinde olabilir. Bence çocuklar plajda buluştu. Kızı itip kalktılar ve o da düşüp kafasını vurdu. Baktılar kız ölmüş, anne babalarını aradılar. Onlar da suçu örtmek için ne gerekiyorsa yaptı. Tabii bu benim tezim.
Bu biraz film gibi oldu. Biz gerçek bir olayın peşindeyiz.
Kaan, basına bilgiyi kimin uçurduğunu bulduk mu?
Bulacağız.
Üzerimizde büyük baskı var. Bugün bu mesele çözülmezse seni bu görevden alacağım.
Nereden uyduruyorsun bunları? Bir sen kalmıştın aklı başında.
Bana yalan söyleme abi. Seni biliyorum ben.
Neyimi biliyorsun İpek? Lafına sözüne dikkat et.
Sen de dikkat et bundan sonra. Üzgünüm ama oğlumu korumak için her şeyi yaparım.
Ha, anladım. Bu yalanı Emre'yi korumak için attın yani.
Söylediğim şeyin yalan olmadığını ikimiz de gayet iyi biliyoruz.
Konuşup durma orada. Canımı sıkma benim.
Bana bağırma. Ben ne dediğimi biliyorum.
Nereden biliyorsun ha? Kim söyledi? Delilin, kanıtın var mı? Nereden duydun bunu İpek?
Nereden duyduysam duydum.
Şuna bak ya. Kız kardeşim gelmiş şantaj yapıyor. Oğlunu korumak için sevgili uyduruyor bana.
Ben sana niye şantaj yapayım?
Kızım, bak bana karşı birazcık sevgin kaldıysa bu saçma sapan lafları sağda solda söyleme. Çık şimdi. Çık dışarı dedim.
Şimdilik sadece ben biliyorum. Dikkat et de Suna öğrenmesin.
Suna,
Kavga mı ettiniz siz?
<laughs> Nereden çıkardın Suna? Niye kavga edelim?
bir şey mi duydun hayatım?
Gerek var mı? Suratınızdan belli. Emre yüzünden mi?
Ah, yok canım. O konuda içim rahat. Dayısı benim oğluma zarar verecek bir şey yapmaz. Ben güveniyorum abime.
Zeynep bize yalan söylemiş.
Nasıl yalan söylemiş?
Geçen dönem. Bir hafta okula gitmemiş.
Söylemedin değil mi nereden duyduğunu?
Saçmalama Nihat. Tabii ki söylemedim. Zaten ne diyeceğini de biliyordum.
Ne dedi?
İnkar etti. Başka ne yapacak? Evet, sekreterimle ilişkim var diyecek değil ya. Ama her şeyi bildiğimi anladı.
İpek. Sonra Zafer ısrar ederse ne olacak? Nereden duydun diye üstüne gelirse ne diyeceksin? Ha?
Yapamaz. Bunun için önce suçunu kabul etmesi lazım. O zaman da bana söyleyecek sözü kalmaz zaten.
Ne olur artık bu işin üstüne gitme İpek. Jülide'yi de Zafer'i de rahat bırak.
Zafer'i böyle sıkıştırmak hoşuma mı gidiyor benim? Ama oğlum var arada. Başkasını düşünemeyeceğim şimdi.
Belli oluyor. Bana müsaade.
Git tabii. Her zaman yaptığın gibi beni bırak, patronunu teselli et. <laughs> Zavallı Suna. Umarım bunu hiç öğrenmez.
İpek. Zafer'in Suna'ya yaptığı şeyle senin kocana yaptığın şey aynı. Bu oyuna devam etme lütfen. Bir düşün bakalım. Zafer bizden şüphelenirse ne olur? Bir düşün. Ben en fazla işimden olurum İpek. Peki ya sen?
Benim imzamı taklit edip bir de bu izin belgesini götürmüş.
Sen nasıl öğrendin bunu?
Dün okuluna gittim. Öğretmeniyle konuştum.
Dün. Suna, akşam niye anlatmadın o zaman?
Şimdi anlatıyorum işte. Dün akşam fırsat mı vardı?
Hangi doktormuş bu raporu yazan?
Tarık Ünsay diye bir profesör.
Sen şu raporu versene bana.
Rapor Kaan Bey'de. Yarın görüşmeye gidecek doktorla. Sen tanıyor musun adamı?
Tanımıyorum Suna. Tanımıyorum.
Zafer, ne bağırıyorsun?
Niye en son ben duyuyorum ya? Suna, cevap versene. Niye bana getirmedin o raporu? Niye hemen bana haber vermedin?
Bilmiyorum Zafer. Bana böyle bağırma.
Bitti artık, anladın mı? Bitti. O Kaan denen adamla gizli saklı buluşmaların bitti.
Ne?
Dediğimi duydun. O adamla bir daha görüşmeyeceksin. Bundan sonra sadece benimle konuşacak.